Merhaba arkadaşlar, Maceracı Kardeşler kanalından ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sade Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, Nether'a gideceğiz. Oradan ışık taşı falan toplayacağım. E, şu balkonun üstünü şu şekilde yaptım. Video dışında yaptım ki sıkılmayasınız. Bir de şu tarlayı biraz genişlettim. Gördüğünüz gibi hemen büyüyor. Bu boş kalan yerlere tohum yetmedi. Büyüdükten sonra alacağım. Şu tarla biraz daha büyüsün. Biz Nether'a gidip gelelim. Ondan sonra toplayacağım. Bayağı bir ekmek yaptım bu sayede. Şuradan obsiden ve çakmaklarımızı alalım. Bir de video dışında obsiden topladım. Şu tohum az önce tarlaya düştüm. O kurumuş galiba, oradan gelmiş. Bakayım. Evet. Bir şey olmaz. Biz hemen şuraya bir yere yapalım portalımızı. Bu portalın etrafını da kapatacağım zaten. Çünkü e, oradan canavar falan gelir buraya. Sonra şöyle bir tane daha olması lazım. Bu şekilde olması gerekiyor. Şuradan yemeği de alalım. Yiyelim biraz. Hadi. Heh. Çakmak. Tamam. Hadi. Kılıcı alalım elimize. Hadi. Bismillah. Ne oluyor ya? Işık taşı orada var. Şimdi ben burayı kaybetmemek için hiç blok getirmemişim ya yanımda. Bir dakika. Tamam. Şöyle bir gidelim. Buralara evet buldu bile. Yani şimdilik bulabildiğimiz kadar alalım. Tarlamızı falan genişletiriz. Şimdi buradan düştü mü? İki tane tek mi düştü? Dört tane lazım ama. Çok şey oluyor ya. Yaparken çok oluyor. Ama şimdi bunu bir iron'la kazalım. Iron kazmayla pardon. Hani yani onun bir şey var mı? Taşla kazdığımız için mi az geliyor? Toplayalım şuradan. Toplayabildiğimiz kadar. Bir de biraz ortakta dolaşalım. Bu nedir da kule gibi şeyler var ya. Bu varsa oraya da gideriz. Chest falan oradan. Güzel şeyler çıkıyor onların chestinden.
Şunları toplamamız iyi oldu. Yani bulmamız. Bunlar bayağı güzel. Çünkü kaç tane olmuş? altmış dört artı on yedi. Şu an bu bize saldırıyor mu? Saldırmasa üstümüze öyle gelmezdi. Git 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 git. Lütfen öldürme bizi. Kaç kaç kaç. Şu an çok korkuyorum. Çabuk. Çabuk. Gelmeden. Şimdi bu gelemez değil mi buraya? Gelirse mahveder buraları. Acaba gelecek mi? Ben buranın, bunun etrafını hemen kapatayım ya. Zaten pek oynamayı e, bilmiyorum mobilde. Çok oynayamıyorum. Ve gelip bize saldıracak. Öleceğiz şimdi. Şuradan bir ışık taşı yapalım. yirmi tane. yirmi tane kırdık mı biz orada peki? Aynen yirmi tane olmuş. Tam yirmi tane. Bir tane de kalmış. Şuraya bir tane bırakalım. Ondan sonra bundan blok alalım. Çakılmış bu, pardon. Şey yok mu ya bize? Normal şey taşları yok. Kullanmışız bir yerde. O zaman etrafını nasıl kapatalım? Tahtayla mı kapatsak? Tahtayla kapatalım ya. Şey, şuradan bir yatalım hemen. Sıkıntı olmasın sonra. Şunu elimize alalım. Bir de bu bloklardan da kırmışız. Güzel. Niye oraya bıraktım onu? İyi, o gelmedi. Şimdi aniden önüme çıkınca korktum. Şurayı şuradan şöyle bir kapatayım. Dur. Şuradan şöyle yapalım.
Tam altını kapatmaya gerek yok ama biz yine de kapatalım. Sen şuradan bir kapı gibi bir şey yapacağım. Tehlikeli olmasın. Şimdi oradan bir şey. Buraya gelir portaldan falan. Şimdi onun orada olduğunu gördük biz. Bu bize yetmeyecek. Tamam, şimdilik şu arkasını kapatayım bari. Video dışında tamamlarım ben burayı. Tam arkaya yetti. Hani şöyle bir şey olacak. Şimdi şuradan kır. Kapı falan var mı yanımızda? Yok. Şimdi bir daha gidelim. Da bizim yanımızda yay var ya. Ben onu niye yayla öldürmedim ki? Şimdi neredeydi o? Ya ödüm koptu ya. Vur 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 vur. Dur. Biraz kaçalım. Aha öldü. Oho, bunlar slime. Cehennem slime'ı. İki tane oldular. Yayla da vuramıyorum ki. Şöyle vura vura öldürebilir miyim acaba? Bunlar öldürdükçe çoğalıyor ya. Heh. Ödüm koptu ya, birdenbire önüme çıktı. Kalbime inecekti. Yo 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 yo, gitme. Gitme gitme. Şu yayı da elime alayım ben. Şöyle ne olur ne olmaz. Şimdi niye çektim ben bu yayı? Şuraya atayım. Şimdi vuracağım bir zombiye. Bunlar zombi domuz muydu? Neydi, öyle bir şeydi. Bu sefer başım. Ah, yok, hiç buraya gitmeyelim biz. Karışmayalım bunlara da. Bizim portal burada. Bir buraya gidelim. Şu yukarıda var da bizde blok yok. Işık taşıyla mı gideceğiz? Ee, ışık taşı ama ışık taşıyla mı gideceğiz yani? Yok, şunları kırabilirim. Etrafım full blok dolu. Kır kır. Az önce bayağı korktum ama yani. O birdenbire önüme çıkınca Şurada var, bir de şu burada daha çok var. Buraya gideceğim. Bunlar bize saldırıyor mu? Bunlar ne? Bunlar normal mantarsa toplayabiliriz. Geldi mi bize? Yok. Ne? Şimdi mantar. Mantarın cehennemde ne işi var? Kase yapmıştık zaten. Bizim normal evin orada şey çıkmıyor. Mantar yani hiç görmedim. Şunları toplayalım. Gelmişiz. Önümüze çıkmış yani. Hadi. Kaç tane oldu? on bir. Yanlış değilsem her bir mantardan bir çorba çıkıyor. Yaparız yani. Bulunsun, yemeğimiz var da. Bir şey olur. Şimdi şuraya çıkacağız. Şimdi portalı kaybetmeyelim. Portal neredeydi? Çünkü daha önce kayboldum burada. Yo yo yo, hiç gitmeyelim oraya. Hiç sen de gelme, biz de gelmeyelim. Da ben portalı kaybettim ya. Ha, şurada şurada arkamdaymış. Şuraya şöyle bir bırakalım, belli olsun. Nerede o? Öldüreceğim bu sefer. Gel gel. Vuramıyoruz da. Yani vuramıyorsak boşver o zaman. Niye başımıza bela alalım? Yani şu tahtayı buraya bırakmamız iyi oldu. Şöyle çıkalım. Niye bırakamıyorum ya? Ha? Şimdi ben bunları buradan kıracağım öyle rastgele. Hepsi aşağıya düşsün. Sonra aşağıda toplayacağım. Dakika. Tamam. Şuraya böyle bir bırakalım. İşimizi sağlama alalım biz. Kıralım şu ışık taşlarını. Bir önce yüksekliği kırabildiğimiz kadar kıralım. Nereye kadar gidiyorsa artık.
Şunların hepsini toplayalım. Zaten bu Nether Frost'ta galiba yok yakınlarda hiç bizim. Portaldan uzaklaşmak istemiyorum yani az önce bile kaybedecektik. Sonra burada kaybolacağız. Yanımızda bir obsidyen de yok aslında. Bir dahakine öyle yapacağım. Yanımda obsidyen getireceğim. Kaybolursak bir portal daha yaparız. Geri döneriz. Bayağı topladık ya. Daha da var. Şu an ne kırdığımı görmüyorum. Bunları kırabiliyor muyuz? İşte yanımızda var. Şunları da kıralım. Oo, aşağısı çok güzel. İnmeden önce bakacağım kaç tane var. İndikten sonra kaç olacak. Kaç stack olacak. Yalnız bayağı bir demir kazmayı sömürdü bunlar. Bence bu kadar yeter. Şimdi bizim portal bu taraftaydı. Şunun yerine şunu değil de kaç bir stack varmış. Bunların hangisi şeydi? Tamam. Buradan gidiyoruz. Şunları bir toplayalım. Envanterimiz olmasa iyidir. Oo, bir sürü. Acıktık ya. Biz ondan kaçarken bayağı acıktık. Hiç kalmadı galiba. Niye koşamıyor? Heh. Tamam. Dünyaya dönelim biz yine. Normal dünyaya. Bu kadar bize yetecektir bu. Nether'daki kırmızı taşlardan da var. Onlarla süsleme falan yapabiliriz. Ha, şöyle bırakayım. Ne deniyor bunlara?
Şurada yazar. Nether taşımış. Kaç stack olmuş? Üç buçuk stack. Bunlarla bir, bir stack kadar bir ışık taşı gelecek büyük ihtimal. Bunların üstüne falan bırakacağım. Evin çatısına böyle bir bir bırakacağım. Tabana bırakmayacağım. Şunları hani şuraya bırakalım. Şunu al. Bu ne? Magma kremi. Kremi pardon. Ne? Hiçbir şey yapılmıyor. yetmiş bir tane yapılıyor şu an elimizdekiyle. Hepsiyle yapacağım. Zaten bu ışık tozlarla başka bir şey yapılmıyor. Bol bol yapalım. İki stack olur mu? Yok. Bir buçuk stack olacak. Bakalım. Aynen. Şimdi şunları şimdilik şuraya bırakalım. Şunu da bırakalım. Bunu da. Bunun nedir malzemelerini aslında çatıya bırakabilirim. Şuradan yatıp. Aha, ben bu obsidiyeni niye evin içine bıraktım? Yanlışlıkla bırakmışım. Ne oldu ya? Evet. Şu kapıyı açıp kapatalım, kendine geliyor. Arada sırada böyle sapıtıyor oyun. Şuradan balta. Tamam, ben onu kırarım. Şimdi on dakika onunla uğraşamam. Şu çatıyı üstten yapayım ya. Evin içinden ben oraya bir yol yapacaktım. Nereden çıksam? Şurası iyidir. Oraya bir merdiven yapacağım evin içinden. Şunlar da zaten yavaş yavaş böyle çoğalıyorlar. Bir iki tane falan. Bir tane öldürdüm geçen gün. Bakmak için. Evet, yine suya düştük. Şimdi bir de şu, burada şu var. Şimdi bir şunu kıralım. Buraya bir tane. Şöyle bir, bir blok bir blok arayla bırakacağım. Hatta önce bir kırayım. Sonradan. K. Heh. Şöyle mi olacak?
Yatağın üstüne ışık bıraktık. Ha. Şunu da. Ya. Şimdi onu kıracağız. Yine onu çevireceğiz falan. Şimdi nasıl oldu? Güzel bence. İşte şuradan devam edeyim ben. Yok şöyle. Aynen. Şurada tam oldu ya, güzel. Tabii biz başta o köşeye bırakmıştık. Şunları da bırakayım. Şu torçları falan kırarım sonra. Hoş görünmüyor. Ne var burada? Fırın varmış. Güzel. Şimdi bence güzel oldu. Yine bu halıları kırıyorum ya sürekli ben. Ha bir de mantar çorbası bakalım oluyor mu? Yani Nether'dan topladık. Şuradan bizim kaseler vardı ama nerede? Ya yapalım işte kase. Şuraya da bakalım. Yok. Bırakmışız bir yere büyük ihtimal. Tamam, kase yapalım şuradan. Evet. Kase yaptıktan sonra nasıl çorba yapacağız? Şu mantarlar bize değil mi? Ee, tamam. Bunlar pişiyor mu yoksa? Bir bakalım. Yok. Evet, boş boşuna toplamış olduk. Bırakalım buraya. Başka ne bırakacaktık? Şunları bırakalım. Şu on bir tane mantarı bırakayım. Acaba bunlar sadece kendi başına da yeniyor. Yeniyor mu? Tamam. Şunu da şuraya bırakalım. Buraya bırakabileceğimiz başka bir şey yok. Burası böyle güzel oldu. Bir şey daha yapacaktım ya ben. Bir tarlaya gidelim doğru.
Şunların üstünde şöyle yavaş yürürseniz ezilmiyorlar. Hiç tohum çıkmıyor ya bunlardan. Şöyle uzaktan kırınca mı çıkıyor? Galiba. Üstünde kırdığımda çıkmıyor. Heh, onu da kırdık yanlışlıkla ya. Yazık oldu. Şöyle yavaş yavaş kıralım bunları. Suya düştüyse alırız. Bence böyle yapmam iyi oldu. Suya mı düştü o da? Hani buraya yaptık, orası boştu. Artık çirkin görünüyordu. Evin o tarafı öyle diye. Bayağı çıktı gördüğünüz gibi. Hani eskiden bekliyorduk bir tane iki tane çıksın, şu anda hemen çıkanı topluyoruz, yeniden çıkıyor. O çıkana kadar diğeri çıkıyor bu sefer. Güzel bence. Keşke baştan böyle yapsaydım ya. Bayağı bir ekmeğimiz oldu bu sayede. Yani otuz tane tohum çıktı. Şu an ekmediğim her yere ekebilirim. Zaten burayı da o chest'imizdeki altmış dörtlük şeyle ekmiştim. Yine çıkmayan bir tane kırdık ya yanlışlıkla. Şuraya mı düş? Biz onu almamış mıydık? Şimdi çapa var. Biz az önce buraya düşmüştük. Şunları şöyle ekelim. Buralar önceden ekili değildi, o yüzden diğer taraflara yetecek bence. Yetmeyebilir diyecektim de. Şu, bu biraz daha büyüsün. Şimdi içinden tohum falan düşmüyor bunların. Şöyle yavaş yavaş. Başka çıkan var. Bu çıkmış. Şu ikisi çıkmış. Suya düştü. Tamam. Burayı da ekelim. Seed'imiz kaldı da. Şunları alalım şuradan. Ekelim ya. Pardon. Tamam. Güzel bence. Yine çıkıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi tarla malzemelerine bırakalım. Bununla kaç bayağı bir ekmek yapacağız biz yine. Zaten ekmek vardı. on bir tane. Bunu da yok, şu, şuradan bir altı tane değil de sekiz tane bırakalım. altı tane de ekmek yapalım. Bir tane ekmek yok, aç değilmişiz. Belki yerim dedim de. Tamam, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.